Öncelikle herkese merhabalar, saygılar sunuyorum. Ben Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanlığı İl Sekreteri Selim Arslangiray. Çok değerli basın mensupları, sevgili Eskişehirliler. Bugün burada Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ Genel Başkanımıza haksız ve hukuksuz şekilde yapılan kanun adı altında yapılmış davranışların ne kadar kanunsuz olduğunu anlatmak için buradayız. Biz Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanlığı olarak bu kanunsuz sürecin Türk milletine yapıldığını düşünüyoruz. Şu anda ülkemizde Türk milliyetçiliğinin Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği yapan siyasi parti ve Türkçüler olarak bizler kendimizi görüyoruz. Ve bu yaptığımız mitingler, halkın bize olan sevgisi, saygısı ve bu yaşanan süreçte görüyoruz ki binlerce insanın İstanbul'a yığılması ve şu anda Çağlayan Adliyesi'nin önünde toplanması, onlar adına bizim eskilerimiz derlerdi bilirsiniz, her hayırda şer, şerde hayır vardır. Bu Türk milletinin hakkında hayır olacak. Biz buradan mutlu, kutlu ve zaferle ayrılacağız. Biz bu sürece şöyle başladık. Abdullah Öcalan, bebek katili Abdullah Öcalan güzellemesi yapan tüm siyasi partilere biz dedik ki bu süreci baltalayacağız. Ama onlarla birlik olanlar muhtemelen bizim sürecimizi baltalamak istiyorlar. Biz bunun altında kalmayız. Türk milleti kara dönemlerden çok geçti. Ergenekon, Balyoz süreçlerini yaşadık. FETÖ süreçlerini yaşadık. Tabii ki zararlar gördük ama bu sürecin altında ezilmedik. Bu sürecin altında kalmadık. Gereken neyse yaptık. Bizim parti programımızda olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve milletinin bölünmez bütünlüğünü Atatürk ilke ve inkılapları ışığında Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği yaparak önce korumak, sonra yüceltmek görevini yerine getireceğiz. Bu kanunsuzluklar hepimizin gözü önünde oluyor. Biz tüm Türkiye'de aynı anda il ve ilçe başkanlıklarımızda yaptığımız basın açıklamasıyla şu saatte şunu diyoruz. Kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet. Yüzlerce yıldır Türkler, Türk milleti kendini Türk hisseden, bu vatanı seven herkes bu durumda, bu kötü durumlarda karşı bir şekilde zorluklar yaşandı, zorluklar çekti ama hiçbir zaman kendinden emin bir şekilde yolda yarı, yolu yarıda bırakmadı. Sürece devam etti ve her zaman kazanan oldu. Bu vatan da kolay kurulmadı. Bu vatanı kuran ecdadımız da bu çileleri çekti. Biz sürecin takipçi, takipçisiyiz. kırk sekiz saattir ayaktayız. Tüm Eskişehir'deki üyelerimize ulaştık. Tüm ilçe başkanlıklarımızla görüştük. Hiçbir zaman bu zihniyetin altında ezilmeyeceğiz. Biz hala bu süreci baltalayacağımızı söylüyoruz.
Bebek katili Abdullah Öcalan güzellemeleri yapanlar bunları bilsin ki bu artık sadece ne Zafer Partisi olayı değil, Türk milletinin olayıdır. Bugün Çağlayan'da gelen diğer siyasi parti, partiler, S T K'lar, tüm kurum ve kuruluşlar orada birlik ve beraberlik içinde Türk milletinin temsilcisi olan Zafer Partisi'ni ve Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ı arkasında olduklarını dile getirmektedirler. Bizler korkusuz şekilde dimdik, ilçe başkanlıklarımızla, İstanbul'da olan il yönetimimizle, üyelerimizle ve Zafer Partisi gönüllülerimizle bu süreci yakından takip ediyoruz. Sözlerimizi her zaman şöyle sonlandırdık. Ne mutlu Türk'üm demeyi kendimize bir her zaman güzel bir söz, şiar olarak benimsedik. Hiçbir zaman çekinmedik. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.